Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kan Çiçekleri analiz videosuyla karşınızdayım. Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Kan Çiçekleri dizisi biliyorsunuz kan davasıyla başlamış bir aşktı ve gerçekten her geçen bölümüyle bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Dilan'ın Baran'a olan aşkı, Baran'ın ve Dilan'a olan duyguları gerçekten bizleri ekranlara kilitledi. İkili arasında bir küs ve bir barışlık gerçekten arkadaşlar bizleri seyir zevkini en üst seviyelerde yaşattı diyebiliriz ve önümüzdeki sezonda da böyle bir dizi devam kararı aldı. Gerçekten yurt dışı izlenmeleri gayet iyi durumda. Dediğim gibi arkadaşlar, bu sezon artık Kan Çiçekleri dizisi için son sezon olabilir. Dizimiz Ağustos ayının son haftası başlaması bekleniliyor arkadaşlar. Bu sezon önümüzde sezon finali yapacak ve önümüzdeki sezonda da devam kararı alacak. Sizler de Kan Çiçekleri dizisinin devam etmesine sevinenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.